Bu saatte yapabileceklerinizin sınırı yok. Öyle ki YouTube'dan video izleyebilirsiniz, Instagram'a, WhatsApp'a, hatta Spotify'dan e, müzik indirip her türlü müziği dinleme gibi bütün özellikleri, telefonda yapmış olduğunuz bütün özellikleri özellikle bu saatle birlikte yapabilirsiniz. Saatin içerisinde yok yok arkadaşlar. Netflix indirebilirsiniz. Netflix üzerinden film izleyebilirsiniz. Hatta beIN Connect indirip maç bile izleyebilirsiniz. Subway Surf tarzında düşük megabaytlı oyunları da indirip üzerinden oynayabilirsiniz. Peki bunların yanında ekstra güzel olan yanı ne diye sorarsanız hem Android hem iPhone işletim sistemleriyle uyumlu bir şekilde çalışıyor olması bu saatin. Tekno Hanem YouTube kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber D T E Ultra iki Wi-Fi isimli Android işletim sistemine sahip akıllı saati inceleyeceğiz. Bir Apple Watch Ultra replikası arkadaşlar. Bu model Türkiye'de iSmart Store üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum bu güvenilir satış linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Fiyat bilgisini kontrol edebilir ve oradan satın alabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde bu saatin teknik detaylarına verip testlerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Saatin iki nokta sıfır altı inç AMOLED bir ekranı bulunuyor. Piksel yoğunluğu olarak da dört yüz ona beş yüz iki piksel yoğunluğa sahip oldukça kaliteli bir ekranı var arkadaşlar. Bluetooth versiyonu olarak beş nokta üç Bluetooth versiyonu kullanılmış. Batarya olarak da sekiz yüz seksen miliamper bir bataryası var. Bu bataryanın performansına videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. on altı gigabayt hafızası ve iki gigabayt da bir RAM'i bulunuyor bu saatin. Saat satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde gelmekte. Burada yine Google Play desteğinin olduğu dikkatimizi çekiyor. Wi-Fi'ye bağlanabiliyor olması, Bluetooth kulaklık bağlanabiliyor olması ve AMOLED ekran özelliğinden bahsedilmiş. Kutu içeriği olarak bu şekilde iki adet, e, kordonla birlikte geliyor. E, bir tanesi bez kordon, bir tanesi silikon kordon olmak üzere iki farklı renkli kordonla birlikte geldi. Aynı zamanda bir adet de wireless şarj aletiyle birlikte geliyor. Aslında bu bölgede bir pim, e, bölümleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört tane pimi bulunuyor. E, bu, e, alet aynı zamanda, e, bir bilgisayar ile ya da laptop ile veri aktarımına da yarıyor. Hem aynı zamanda şarj ediyor hem, e, veri aktarımı için kullanılabiliyor. Bu şekilde bir şarj aletiyle beraber geliyor ve tabii ki saatimizin kendisi kutu içeriğine eşlik ediyor arkadaşlar. Ee, şöyle gösterelim. Saatimiz evet klasik, e, Apple Watch Ultra olarak karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta iki adet fiziksel tuşumuz var. Ortada bir adet mikrofon bulunuyor. Sol tarafta, e,
Low battery, please charge. Power off.
sol tarafta iki adet Sol tarafta hoparlör bölümümüz ve turuncu tuş bölümümüz yer almakta. Saatin oldukça hafif olduğunu söylemeliyim. Dikkatimi çeken ilk özellik bu oldu elime aldığımda. Ee, arka tarafta yine, e, vidalı sistemlerimiz, e, kordon kilitleme özelliğimiz, sensörlerimiz bulunmakta. Malzeme kalitesi olarak gerçekten oldukça premium, orijinalini aya-, aratmıyor diyebiliriz. E, üst kran tekere bastığımız zaman ekranı açabiliyoruz arkadaşlar. E, elimizi kapatarak ekranı kapatma özelliği bulunuyor. E, dokunduğumuz zaman ekran uyanmıyor.
Uyanıyormuş. Ekrana iki defa dokunduğumuz zaman bu şekilde ekran uyanıyor. Bir kere dokunalım. Bir kere dokunmadı, uyanmadı. İki defa dokunmamız gerekiyor ekrana. Bu şekilde ekran uyanabiliyor. E, Crown tekere bir kere bastığımız zaman bu menü stiline geçiyoruz arkadaşlar. Menü stili gördüğünüz gibi bu şekilde fena değil. Akıcılık olarak iyi gözüküyor şu an. E, elimizi sola doğru çektiğimiz zaman burada kartlar bölümünün farklı bir boyutuna geçti. Yine sağ tarafa döndüğümüz zaman burada da yine kartlar bölümü bizi karşılıyor arkadaşlar. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada widget kısımlarına ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi dokunmatiği gayet güzel bir hissiyatı bulunuyor. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da bildirimlere ulaşıyoruz. Bu arada ekran parlaklığının biraz düşük olduğunu hissettim. Şu ekran parlaklığını ayarlar bölümünden bir yükseltelim. Gördüğünüz gibi ekran parlaklığı düşükmüş. Sona getirdim. Hani sona getirmeme rağmen çok aşırı bir ekran parlaklığı olduğu söylenemez arkadaşlar. Bunun biraz bataryadan tasarruf sağlamak açısından yapıldığını düşünüyorum. Ee, şöyle gösterelim tekrar o bölümleri de. Yani ekranın e, kalitesinin düşük olduğu ile ilgili bir hata olduğu algılanmasın arkadaşlar. Bu arada mesela yazılım güncellemesi geldiği zaman bu şekilde bir yazılım güncellemesi, sanki telefona bir güncelleme gelirmiş gibi böyle bir güncelleme e, işareti geliyor ve bastığınız zaman bildiğiniz telefonu güncelliyormuş gibi bir görüntü oluşuyor. Bu alt e, tuşa bastığımız zaman burada panel kısmına ulaşıyoruz. Bu panel kısmı bizim en çok işimize yarayan bölüm arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi Wi-Fi modunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Buradan G P S açabiliyorsunuz. Şu bağlantı kısmına bastığınız zaman medya sesini, yani sesin saatten gelme olayını buradan direkt kesip kapatabiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. Bataryayı görüyorsunuz. Buradan Bluetooth kulaklık bağlama özelliği var.
Gelecektir.
Ancak buradan hızlı bir şekilde ayarlara geçiş gibi bölümler yer alıyor. Şöyle bir menü içeriğine bakalım. Menü içeriğinin en baş kısmında arkadaşlar burada spor modlarımız var, spor modlarımız var aslında. Ee, bunu beden eğitimi olarak çevirmişler. Burada koşu, yürüyüş vesaire burada görmüş olduğunuz spor modlarını destekliyor saatimiz. Fitness kaydı yazan bölümde de e, bugün işte kaç adım attınız, kaç kalori yaktınız vesaire, bunun detaylı bir analiz bölümü var. Telefon bölümü arkadaşlar, e, buradan tuş takımı üzerinden direkt aramalar başlatabilirsiniz. Son görüştüğünüz kişileri buradan görebilirsiniz ve adres rehberinizin tamamını buraya senkronize edebilirsiniz. Hatta gördüğünüz gibi burada direkt şimdi senkronize et kısmı da var. Bastığınız zaman senkronizasyon işlemini herhangi bir uygulamaya bağlı kalmadan yapabiliyor. Kalp atışınızı ölçebiliyor, kandaki oksijen miktarınızı ölçebiliyor, tansiyonunuzu ölçebiliyor. Uyku takibi özelliği var arkadaşlar.
Uyku takibini de yine detaylı bir şekilde sizlere sunabiliyor. Vücut sıcaklığı ölçüm bölümü bulunmakta. Bu uygulama yazan bölümde de arkadaşlar e, kayıtları tuttuğu bir bölüm var. Kan şekeri ölçümüymüş arkadaşlar. İlginç, kusura bakmayın bu bölümü yanlış algıladım. E, bu çok mümkün bir şey değil arkadaşlar. Sadece e, görüntü olarak buraya konulmuş kan şekerinin <laughs> ölçüldüğünü de buradan uygulama yazan bölümden görüyoruz. Nefes eğitimi yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada nefes egzersizi bölümü var. Adres defteri denen bölüm, rehberimiz tabii ki. Hava durumu bölümü bulunuyor arkadaşlar. Buradan yine hava durumunu internet üzerinden aldığı verilerle bize detaylı bir şekilde sunabiliyor. Gördüğünüz gibi burada bir internete bağlanma durumu yaşıyor saatimiz. Recorder yani ses kaydı alabiliyor. Ee, bunu uzun süre ses kayıtları yapabiliyoruz. on altı gigabayt bir hafızası bulunuyor. Bir pusula özelliği bulunuyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde sallayarak aktif hale getirip kullanabilirsiniz. Galeri özelliği bulunuyor arkadaşlar. İçerisine video atabiliyorsunuz, fotoğraf atabiliyorsunuz. Hatta şu an kendi içerisinde yüklü olan videolardan bir kısmını açalım. Gerçekten çok farklı bir deneyim olacak. Ee, bu videoları bu şekilde izleme şansına sahipsiniz. Böyle sesi de yükseltiyorsunuz. Yan çevirince yan dönmede olsaymış iyiymiş. Neyse şöyle de bakıyoruz zaten saate. Bu şekilde yüklemiş olduğunuz videoları, fotoğrafları buradan görüntüleme şansına sahipsiniz. Arama pazar yazan bir bölüm var arkadaşlar. Buradan kadran indirebiliyorsunuz bildiğiniz. Ana uygulama üzerinde de var, e, bu durum. E, şöyle gösterelim. Dosya yöneticisi yazan bir bölüm var arkadaşlar. Buradan detaylı bir şekilde dosyalarınızı görüntüleme şansına sahipsiniz. Müzik takip bölümü var. İçerisine, e, bir dahili hafızası olduğu için müzik yükleyebiliyoruz ve kendi, e, telefonumuz üzerindeki müzikleri de kontrol etme şansına sahibiz. ChatGPT, çalar saat, hesap makinesi, zamanlayıcı, takvim özelliği gibi özellikler bulunuyor. Bunları da şöyle gösterelim. E, ayarlar bölümüne bir giriş yapalım arkadaşlar. Bildirim geldi. Ayarlar bölümüne şöyle hızlı bir şekilde bir giriş yapalım. E, dil seçenekleriyle oynayabiliyoruz. Genel yazan bölümden arkadaşlar, eğer bir sistem yüksel-, e, yükseltmesi varsa, buradaki yazan tabiriyle bir güncelleme yani, e, bunu buradan yükseltebiliyoruz. Fabrika ayarlarına geri dönüş ve depolama alanını görüntüleme bölümleri var. Wi-Fi'yi buradan kontrol edebiliyoruz. Hangi uygulamalara, e, daha doğrusu hangi, e, bağlantılara bağlıysak onları görebiliyoruz. Bluetooth'u buradan görüntüleme şansına sahibiz. E, yeni bir cihaz eşle kısmından arkadaşlar bu arada, e, bir Bluetooth kulaklık bağlayabilirsiniz saate. E, biraz önce, e, o bölümdeki o bölümde gösterelim, kafa karışıklığına sebep olmasın. Şuradaki ikon çalışmıyor sadece. Normalde bu bölümden girip Bluetooth kulaklık bağlayabilirsiniz. Uydu konumlandırma yazan bölümden G P S aktif hale getirebilirsiniz. Modları değiştirebilirsiniz. Yani, e, Wi-Fi modu ve normal mod arasında geçişler yapabilirsiniz. Ekran ve parlaklığı ayarlayabilirsiniz bu bölümden arkadaşlar. Ee, yine buradan gösterelim.
Ekranı aydınlatmak için elinizi kaldırın diyor. Yani kolunuzu çevirdiği zaman bu uyanma hareketinin çalışması için bunu aktif hale getirebilirsiniz. Ee, saat kadranını yükseltin yazan bir bölüm var arkadaşlar. Bu ayarı şöyle yapmanız gerekiyor. Ana kadranı takip et demeniz gerekiyor. Burada yüksek güç tüketimi bekleniyor diyor. Ee, bunu yapmamız gerekiyor çünkü e, kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekranın uyanması ve direkt ana ekran üzerindeki kısmın açılması için bu bölüm şart arkadaşlar. Ee, bu bölümü, bu ayarı bu şekilde yapmanızı öneririm. Bu alt tuşu özelleştirebiliyorsunuz. Uygulama görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Liste ve tablo görüntüsü olarak karşınıza çıkıyor. Ee, kilit ekranı yazan bir bölüm var. Ee, buradan da ana ekrana şifreler koyabiliyorsunuz. Ee, bu geçişleri düzenleyebiliyorsunuz. Ee, nasıl geçişlerde bulunsun bunu ayarlayabiliyorsunuz görüntü olarak ve sistem yazan bir bölüm var. Buradan da saati ve tarihi otomatik manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama bildirimi yazan bölümde burada görmüş olduğunuz yüklü uygulamaları vesaire görüntüleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Ayarlar bölümünü geçtikten sonra tarayıcı var arkadaşlar içerisinde. Bir adet e, tarayıcı olarak tabii ki bunu kullanabilirsiniz. Bastığınız zaman direkt Google'a giriş yapabiliyor saatimiz. E, tarayıcı bölümünün alt kısmında da bir Play Store özelliği bulunuyor. Buradan istediğiniz gibi, yani bildiğiniz Google Play, e, istediğiniz uygulamayı indirip saatinize yükleyebilirsiniz. Zaten bu saati farklı kılan özelliklerin en başında bu geliyor arkadaşlar. Bu şekilde e, haritalar var. Google haritalar bildiğiniz, <laughs> zaten aşina olduğunuz özellik. E, bu özelliği de çok fazla soran var. Akıllı saatlerde kullananlar var. Spotify yükleyebilirsiniz. YouTube yükleyebilirsiniz. E, bu uygulamaların açılış kısımlarında birazcık geç gelse de uygulamalar açılıyor arkadaşlar. YouTube mesela, YouTube'a giriş süresini şöyle bir bakalım, görelim. E, burada YouTube'a bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde videolar izleyebilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Ee, burada mesela arka plana attım YouTube'u ve hala çalmaya devam ediyor arkadaşlar. Spotify yükleyebilirsiniz. Uygulama mağazası yazan bir bölüm var arkadaşlar. Bir yandan e, videoda arkada devam ediyor. Buradan kendi uygulama mağazası üzerinden de e, uygulamalar indirebilirsiniz. Mobil asistan özelliği var. Yani telefonu bul özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Hareket algılama oyunu tarzında bir oyun eklenmiş arkadaşlar buraya. Ee, burada spor modları olarak da kullanabileceğimiz bazı oyun seçenekleri bulunuyor. Kronometre özelliği var. Önemli özelliklerden size bahsediyorum genelde. Gördüğünüz gibi Subway Surf oyununu indirdim arkadaşlar. Mesela bu oyunun oynanışına şöyle bir bakalım.
Bu arada üst crown tekere iki defa bastığınız zaman arkadaşlar son girmiş olduğunuz uygulamaları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu uygulamaların arka planda çalışması hem şarjınızı tüketecek hem de cihazın performansını etkileyecektir. Bu noktaları da kontrol etmenizi öneriyorum. Bu şekilde son arka planda da kullanmış olduğunuz uygulamaları kapatabilirsiniz. Saat üzerinde bulunan kadran seçeneklerini göstermek istiyorum. Elimi e, ekran üzerinde bir yere basılı tutuyorum ve bu kadran seçenekleri arasında geçişler yapabiliyorum. Gayet güzel kadran seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. Bu bölümde oldukça akıcı olarak karşımıza çıkıyor. Benim en çok sevdiğim ve kullandığım kadran tarzı bu mesela. Aynı zamanda elinizi en sağ tarafa doğru kaydırdığınız zaman arkadaşlar burada herkesin sorduğu ve istediği bir özellik var. Daha fazla kadran seçeneği ekle diyor arkadaşlar. Herhangi bir uygulamaya gerek kalmadan buradan internet üzerinden de e, kadranları yükleme şansına sahipsiniz. Bu internet üzerinden olması için Wi-Fi özelliğinin açık olması gerekiyor galiba. Ee, yoksa kadran seçeneklerini nereden indirecek tabii ki mantık açısından baktığınızda. Ee, burada gördüğünüz gibi e, bölümler açılıyor internetin hızına göre ve bastığınız zaman bu şekilde kadran seçeneklerinden beğendiklerinizi altında indirme ikonuyla birlikte arkadaşlar geliyor. Basıyorsunuz ve indirme işlemini başlatıyor. Buradan da direkt kadran yükleme özelliği saatte bulunuyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi onlarca farklı kategori var. Buradan seçip istediğiniz kadranı da direkt saat üzerinden yükleme şansına sahipsiniz. Bu arada saatin kolda duruşu bu şekilde arkadaşlar. Kolunuzu çevirdiğiniz zaman ekran bu şekilde uyanıyor ve elinizi kapatarak ekranı kapatabilirsiniz. Bu arada saatle ilgili bahsedilmesi gereken özelliklerden bir tanesi de bu Wi-Fi modu açıkken arkadaşlar ısınma probleminin olduğu e, bilgisini de verelim. Hani kolunuzda hissedilir derecede bir ısınma problemine sebep olduğunu söyleyebiliriz. E, kolumuz da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel ve şık. Uyanma hareketi de gayet güzel. Bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanmıyor arkadaşlar. Ancak kolumuzu çevirdiğimiz zaman bir animasyonla şu üst bölümde gelen bildirimi görebiliyoruz. Eğer bu bildirimi kaçırmışsanız elinizi yukarıdan aşağı doğru çektiğiniz zaman bildirimleri görüntüleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir replikada bulunmayan bir özellik bulunuyor bu replikada arkadaşlar. Bütün emojileri neredeyse gösterme özelliğine sahip. Bu emojilerin gösterilmesi gayet güzel mesajın anlaşılması açısından. Buradan kapat derseniz bildirimi silebiliyorsunuz ee, ve bu şekilde gelen bildirimleri, aramaları vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Çok uzun bir mesaj gelirse bile bu mesajı bu şekilde görüntüleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Bildirim noktasında da gayet güzel ve tutarlı çalıştığını söyleyebiliriz bu saatin.
Bahsedilmesi gereken önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar saatimizin hoparlör son ses yüksekliği ve netliği. Hani netlik konusunda çok bir şey diyemem ama hoparlör son ses yüksekliği noktasında gerçekten benim kullandığım en iyi akıllı saat. En iyi replika demiyorum bakın. Apple Watch'lar olsun, diğer Huawei akıllı saatler olsun. Yani bu kadar yüksek bir hoparlör son ses yüksekliği olan bir saat daha ben görmedim. Neredeyse telefonla yarışıyor arkadaşlar. Dinleyelim. Ne demek istediğimi anlarsınız.
Aldığım yaralar var, küf tutmuş hep buralar. Belki senle gün doğar.
Şu an bu ses saatten geldi. Ee, şimdi de telefon üzerinden duyalım.
Bir yanım bir yanım diyor ki kal, kal ki yanında onsuz yaşamam ki ben ölürüm sonra. Bir adım bir canım bir yola.
Dediğim kadar vardır diye düşünüyorum. Şimdi saat üzerinden bir arama başlatalım ve hoparlör yüksekliğini görelim telefon görüşmelerinde.
İyi akşamlar. Türkiye Finans'a hoş geldiniz. Aradığınız telefon numarası bankamızda sizin adınıza kayıtlı değilse lütfen biri tuşlayın. Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması kanunu hakkındaki aydınlatma yazımızı dinlemek için biri, dinlemeden devam etmek için ikiyi tuşlayınız.
Saatin merak edilen batarya performansına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada normal Bluetooth modunda bir gün civarında bir batarya performansı sunuyor saat bizlere. Wi-Fi modunu açtığımızda ise yaklaşık olarak beş ila altı saat civarında bir batarya tüketimi olduğunu söyleyebiliriz. Bu saatin maalesef ki bu kadar güzel özelliğine karşın üzücü yanı da bu olmuş. Uygulamadan da bahsedelim. Saatimiz V R Pro uygulamasını kullanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi stabil ve düzgün çalışan uygulamalardan bir tanesi replika piyasasında. Ee, tabii reklam almaya da başlamışlar. Uzun zamandır takip etmiyorduk. Ee, uygulamayı şöyle kısaca anlatalım. Bu bölümde sağlık verilerimizi kaydediyor. Burada spor ve egzersiz modlarımız bulunmakta. Şu bölümde bir alışveriş merkezi yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada satışlar yapılıyor yurt dışı olarak. Ee, bizi esas ilgilendiren kısım şu cihaz yazan bölüm arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz modların hepsinin yeşil olarak yanması gerekmekte. Burada işte aramaya, S M S'e, uygulama bildirimlerine onaylar veriyorsunuz. Bunlar, e, önemli detaylar. Saati bul özelliği, e, kamerayı uzaktan kontrol edebileceğimiz bir bölüm, ekranın uyanma hareketinin çalışması gibi bölümler yer alıyor arkadaşlar. Bu bölümde uygulama aslında sade olmuş. E, diğer V R Pro uygulamasını kullanan saatlere göre daha sade olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi buradaki kadran seçenekleri var. Size bu kadran seçeneklerini göstermek istiyorum. Oldukça fazla ve güzel kadran seçeneği bulunuyor.
Bunlar böyle kategorize edilmiş. Burada e, hepsi detaylı bir şekilde sizin hizmetinize sunulmuş. Bu kadran seçeneklerini gösteriyorum. Bunlar gösterdiğim bütün kadran seçenekleri değil arkadaşlar. Bunlar şöyle ikişer ikişer olmak üzere birer bölüm. O kadar fazla kadran seçeneği bulunuyor. Bastığınız zaman böyle içine girip e, bu kadran seçeneklerini bu şekilde aşağı doğru indirerek böyle dakikalarca size göstermem lazım. Ama o kadar fazla kadran seçeneği var ki arkadaşlar, ilk defa bir videoda bütün kadran seçeneklerini gösteremeyeceğim. Şöyle kısaca gösterelim, şuraları gezelim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yani burada içerisinde Apple Watch'tan esintilenmiş, Huawei'nin akıllı saatlerinden, Xiaomi'nin akıllı saatlerinden esinlenmiş e, kadran seçenekleri var. Yani kadran seçeneği konusunda bir şeyiniz varsa, endişeniz varsa hiç olmasın arkadaşlar. Şöyle saatin üzerinde de sanki yüklüymüş gibi gösteriyor. E, gayet güzel yüzlerce kadran seçeneği saatimizde bulunmakta. Bir kısmı ücretli olan kadran seçenekleri de var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yıllık, aylık ücretler vesaire konulmuş. Ee, onun dışında uygulamada size anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bu bölümden de yazılım güncellemesi varsa onu yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamada bu şekildeydi. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.